Yeniimaret Mahalle Muhtarı Aziz Saranlı. Benim yani şey olarak, mahalle olarak ya Edirne olarak önerimiz kent konseyinin bu hastane olarak yapılmak istenen TOKİ'nin Edirne'nin en güzel yerlerine hastane yapılacağını işte diyorum ki Edirne'nin en güzel yerlerinden biri de havadar, temiz, tertemiz, boş, yıllarca boş duran hazine arazileri buralarını değerlendirilmesini istiyorum. Nasıl istiyorum? İşte Batı halk olarak, Edirne olarak çok güzel yerler. Ha burasını Edirne yöneticilerine, ama parti yöneticilerine, ama il yöneticilerine, ama belediye encümenine, il genel meclis üyelerine diyorum ki gelin bir görün. Edirne'de ne güzel yerler var. Sadece Edirne'nin girişi değil, Edirne'nin merkezi değil. Şu Yeniimaret'teki bu yerler hastanede olur, at yarışı da olur, ne diyorum otel de olur, 5 yıldızlı otel de olur. Hem de en güzeli şu havadar, tertemiz, mis gibi bir havası var. Yeniimaret sanki Yunanistan'a bağlı mı ya? Ben onu merak ediyorum. Buyursunlar gelsinler bütün sivil toplum örgütleri, siyasi parti yöneticileri, il yöneticileri hepsi gelip bir görsünler bu güzel yerleri. Buralar hepsi de hazinenin ve vakıfların yerleri. Boş devletin yerleri.
Kaç dönüm burası?
Yıllarca boş duruyor.
Kaç dönüm bu arazi?
Şu arazi Milli Emlak ya hazinenin yeri 270 dönüm, 272 dönüm. Hemen altında karayolların yeri senelerce boş duruyor 131 dönüm. Hemen altında üniversitemizin olduğu yer boş dediğimiz yer 566 dönüm. Hepsi bunlar hazinenin yerleri, devletin yerleri. Yani şu anda cezaevinin olduğu yer zaten bir yıl sonra cezaevi taşınıyor.
Eski hapishane yani.
Bir yıl sonra cezaevimiz zaten tarih 100 dönüm bahçesi var zaten. Kendi beraber ne isterse o hastane de olur, otel olur ama çok güzel değerlenme. Fakat Edirne için değerlendirilmek istenen yerler buraları. Yani bu kadar güzel yerleri bırakıp da bilmiyorum burası sanki devletimiz, siyasetçilerimiz, sivil toplum örgütlerimiz sanki burasını bilmiyorlar. Yunanistan'a bağlı gibi görüyorlar. Benim istediğim gelip gelsinler en güzel yer, Edirne'nin en güzel yerleri. En değerli yerleri. İstedikleri
Ekiliyor mu bu alan? Bu alan ekiliyor mu?
şu alan benim bildiğim ben çocuklar en azından 50-60 yıldır ekilmiyor, boş duruyor. Burada herkes kendine göre top oynuyor, eğleniyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyor ama boş duruyor, hiç değerlendirilmiyor. Bu maksatla benim diyorum hem değerlenir hem de güzel Edirne'ye güzel bir yatırımlar yapılır, güzel bir değerlendirme, güzel bir şey olur. Hemen zaten bak o otoban altından geçiyor. Hemen bitişiyor otoban. İkiye bölüyor zaten bu arazinin bir kısmını, uç kısmını hemen otobandan geçiyor, ikiye bölüyor. Burayı ne istersen yap, otobana da bir bağlantısını yap. Ulaşım sorunu da yok yani. Ulaşım sorunu diyebilecek. Bu cezaevinin, alt tarafta üniversitenin hepsi otobanın bitişinden geçiyor.